Arkadaşlar herkese merhaba. Ay bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle hmm, bir saniye arkadaşlar. Ay, ay ben ne diyorum ya. Arkadaşlar e, az önce küçük bir sorun oldu. Video falan gitti, bir şeyler oldu. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar hemen. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ben tekrardan gireyim. Ay. Evet arkadaşlar giriyoruz. Girelim. Devam edeceğiz hemen. Az önce küçük bir bağlantı kesilmesi oldu. Anlarsınız yani. İnternet kesildi. Çok kötü şeyler oldu. Bilirsiniz yani. Genel olan şeyler. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Yani geldik. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar şimdi hemen şöyle. Ee, hemen şöyle ben memo memo takımına geçeyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar neyse. Hemen ben e, en son hangi para kasma taktiğini yapıyorduk unuttum lan. Harbi unuttum oğlum. Ne unuttum. Neyse arkadaşlar. E, en son galiba şöyle. Ha arkadaşlar hatırladım şimdi, bir dakika. Şöyle bir açalım şunu. Yere bir tane şöyle şey koymuştuk. Bir dakika. Evet arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz şu altındaki çubuğu siliyorsunuz. Ve son olarak şuraya bir tane çubuk koyuyorsunuz en ortaya. En ortaya bakın, dikkat edin. En ortaya. Bir kere bile yapmayacaksınız. Sonra şöyle çubuğun şöyle şeyine gelin. Sonra gelin ve buradan jetpack alın. Jetpack. Jet nasıl yazılıyordu? Neyse. Bir adet jetpack alın. Bir dakika arkadaşlar, tam oturamadım ben.
Arkadaşlar videoda olduğumu unuttum. Çok özür dilerim. Şöyle geleyim ben bir. Bazen aşırı odaklandığımda konuşmuyorum. Haberiniz olsun yani. Hiç şey yapmayın. Ee, yapma abi. Ha, Spider Mama silin. Ya helal be Memo. Kanka hadi. Lan abi bir silin sil. Evet arkadaşlar, küçük bir şey oldu. Bence o para kasma taktiğimizi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok değiş... Allah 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 seni Allah.